Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi kuzenimle Brawl Stars oynayacağız. Durun başlattığımı söyleyeyim. Başladı. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hesaplaşma yap diyorum. Laşma aç. Evet arkadaşlar, hesaplaşmayı açsın, hemen başlayacağız. Bu arada Leon çıkarmış. Hemen hazırda veriyorum. O da hazırda versin. O da like atıp abone olmayı unutmayın. Adama Leon çıkmış ya. Bana ne çıkıyor? Benim hesabım ondan daha iyi ama hani. Yani bana Leon çıkmıyor ama. Ya abi ya. Video nasıl? İnternet videonun içine nasıl sıçar? Görüyorsunuz. Bir dakika, ben şurada bir iki dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Klimayı kapattım, bir de şey yaptım. Kapıyı açtım çekmesi için. Aha. Hop. Öldürdüm bunu. Güzel oldu bence. Hop. Bana burada kimse yok mu? Aa, Sprout. Sprout. Emir, Emir ölüyor. Git al Emir onu. Öl lan, öl lan, öl lan. Aa! Al lan. <laughs> Çektim ve öldürdüm. Hızlı ve öfkeli. Emir iyi oynuyor ya. Emir al. Neyse ben gidip alırım. Koş Şahin. Şahin. Şahin ana. Arkadaşlar arkadan televizyon sesi geliyor, kusura bakmayın. Odada ışık yok. Televizyonu açtım. Şunun sesini kısayım. Evet arkadaşlar geldim. Ne kadar çok arkadaşlar. Ha, bu iyi diyor yani. Hazırı verdim o yüzden. Anne videodayım. Neyse sorun yok. Arada bir baskın yiyoruz.
Aa, anne bir videodayım dedim ya. Emir alırsın bunu artık. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsun lan sen? Emir, Emir, Emir sıçtık Emir. Emir boku yedik Emir. Emir, Emir kaç, Emir kaç, Emir, Emir. <laughs> on üç can. Emir kaç, Emir. <laughs> Oha. Emir iyi oynuyor ha. Lan. Emir Allah belanı versin. Ben başka karakter seçeceğim. Ne alsam, ne alsam. Dynamike Show izler misiniz? Ya da durun boş ver. Dynamike değil. Bana Mortis diyor. Ben de Mortis alayım o zaman. Fötür şapkalı Mortis. Bence yani videoyu kimse izlemez diye düşünüyorum. Zaten öylesine çektiğim bir video. Ben buna gidiyorum Emir, sen başkasına git. Sen öbürüne git Emir. Emir A F K kaldı. La Emir. Emir. Heh, tamam. Bot geldi galiba. La Emir. Ya da internet gitti. Camın kenarında oynuyor çünkü. <laughs> Onların evinde internet yok. Komşusunun internetini kullanıyorlar. O yüzden arada bir donup kalıyor böyle mal gibi. Neyse ben gidiyorum. Hiç senden uğraşamam Emir. Bum bum çıka çıka bum çık çık çum çum çıka çıka çum çum çin. Çan çin çon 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 çan çin çon çan çan çin çon çan çin çon çan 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 çin çon çan çin çon çan çin çon. Ben niye çan çin çon diyorum? Onu anlayamadım. Emir bak ona ulti doldurtma. Eğer ultisini de doldurursa biz biteriz. Ya boşuna attım ya. Dur Emir, Emir dur, Emir dur. Lan bir geldi. Bir yargı da atıyor. Ah, neyse ikinci olduk. Çok iyiydi diyeceğim. Ya da şuradan tekrar oynaya basayım. Tekrar oyna. Çıktı lan. Hemen buradan çok iyiydi diyelim. Hazır verdim. Ya da dur. Ben de bir alacağım. Teşekkürler dedi ya. Ben bir aldım.
Arkaya müzik koyar mıyım bilmiyorum ya. Koymam herhalde. Ben niye ses açmıyorum? Şimdi de şu an size ses çok fazla geliyor. O yüzden bu kadar yeter. Şuradakini de alalım. üç enerji. Baştan iyi yani üç enerji. Baştan üç enerji aldık. Çok enerji. <laughs> Gerizekalı iki mermisi boşa gitti. Mal. Mal. Ama ben Leon'dan daha hızlıyım. Arkadaşlar bu haritada habire buralara bir Colt pusardı. Sadece Colt pusuyordu. Aa bu şu an pustum çaldı. Ee, şimdi sen naneyi yemedin mi bir? Hı? Benim karakterimi çalmışım bir. Bir. E ben şimdi naneyi yemedim mi? Ben şimdi naneyi yemedim mi? Vallahi yedim naneyi. Uy. Yürü git yürü git. iki yüz canım kaldı lan. Emir gel kurtarayım. Al işte. Emoji niye atıyorsun? Yerimizi belli ettin geri zekalı. Şu an çok üzgünüm. Abi güzeldi ama. Evet güzeldi. Şimdi farklı bir savaşçı seçeceğim. Bo alacağım. Ama da El Primo aldı. El Primo de Santos de Junior de Papo de Catu. Emir hadi ya.
Hı?
Anne.
Canım.
Videodayım ya.
Ben uyuyunca çek videoyu be.
Hani şimdi çekmem lazım. Neyse.
Üzüm ye üzüm.
Ya anne. Hadi Emir. Emir. Heh tamam. Yazma Emir ya. Oh be sonunda. Üzüm yiyeyim.
Şahin. Onun ayarlarını yapayım ben yatayım.
Anne videodayım ya.
Ayarını yapayım uyuyayım.
Anne videodayım diyorum. İki dakika sessiz ol anne ya.
Yastığımı ver bari. Ver ver.
Anne rezil olacağım, rezil olacağım. Burada otuz kişiye rezil olduk anne. İki dakika sessiz duramadın anne. Bu adam ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun lan sen? Gel lan buraya. Şimdi ağzını burnunu kıracağım senin. Lan Dynamike. Dynamike çok iyi oynuyor. Gel lan buraya.
Ay, anahtarım.
Öl lan. Lan Mike gel lan buraya. Şimdi, şimdi sen naneyi yemedin mi? Gel lan buraya, naneyi yemedin mi? Hı? Naneyi yemedin mi? E şimdi biz naneyi yemedik mi? Biz naneyi yedik valla. Öl lan. Öl lan Mike. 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 Dynamike öl lan. Hayır, on canı kaldı, on canı kaldı, on canı kaldı. Uhuhu. Git al onu Emir. Alın lan size. Üçlü attım. <laughs> Lan oğlum ya. Emir o enerjiyi niye almadın? Beni bekliyor. Saldırsana oğlum. Onita bizi alacak. E şimdi biz naneyi yemedik mi? Ha, adam naneyi yedi vallahi. Lan! Hay abi. Adamın duvarı da var. Kaybettik biz bence. Bence biz kaybettik. Hadi. Hadi lan Emir. beş saniye, iki saniye, bir saniye lan geliyordum. Gelseydim yargı dağıtabilirdim. Öldük. Neyse videoyu burada bitirelim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.